Herkese merhaba. Zeynep ve Pınar ile Astro Gündem'e hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle iki bin yirmi üç dinamiklerini konuşacağız. Ee, burç burç ilerliyoruz. Sıra Kova burçlarında.
Evet.
Ee, nasıl ilerlediğimizi kısaca anlatayım. Ee, bizi daha önce takip edenler de bilir zaten. Senelerin enerjisini dört e, kategoriye ayırıyoruz. Kariyer, aşk, para ve sağlık. Ee, bu dört alanda iki bin yirmi üç gökyüzü dinamiklerini sizlere anlatacağız ve önemli tarihler vereceğiz. Şanslı, bereketli ve hani böyle dikkat etmeniz gereken tarihler ee, vereceğimiz bir yayın olacak. Ee, o zaman sevgili kovaların e, kariyer alanıyla başlayalım. Neler bekliyor Zeynep onları?
Evet, şimdi en önemlisi e, yılın e, Mayıs ayında, en önemli e, durum Mayıs ayında gerçekleşecek. beş Mayıs'ta Akrep Burcu'na onların kariyer, statü, itibar, kredibilite gibi e, ya da ünvanlarla ilgili alanında bir e, ay tutulması meydana geliyor. Dolayısıyla bu çok önemli bir sonuç. E, çünkü Kasım iki bin yirmi birden gelen bir enerji var burada işle ilgili, iş güç yapmakla ilgili. Ee, ve tabii ki Ağustos, geçtiğimiz Ağustos iki bin yirmi ikide de tetiklendi bu durum. Hani bir çaba gösterdiler, bir adım daha hedeflerine e, yaklaşmak noktasında. Demek ki Mayıs'ın ilk haftaları onlar için aslında tatmin edici, e, keyif verici bir süreç olacak. E, hedeflerine ulaşmış olacaklar. E, bu enerjide başlıyorlar. Zaten Satürn de e, Kova burcunda çoktan çıkmış olduğu için Mart'ın ilk haftasında çıkacak. Artık böyle bir özgür ruh ilan edilebilir. E, yükselen kovalar. Çünkü o kurmak zorunda ka-, e, kaldıkları, bu geçtiğimiz o pandemi döneminde, karantina döneminde kurmak zorunda oldukları hikaye artık tamamlanıyor. Yeni bir hayatın, e, tamamıyla inşa etmiş oldular.
Hı hı.
Sonrasında Venüs Yengeç Burcu'na geçecek. E, yedi Mayıs'la beş Haziran arasında, e, çalışma şartları, çalışma koşulları, günlük rutinleri onlara çok daha fazla keyif verecek. E, daha tatlı tatlı işlerini yapacaklar, e, sıcak bağlar kuracaklar. Zaten onların bu, e, e, a-, sanki ailesiymiş gibi, sanki yuvasıymış gibi gördükleri için kendi işlerini, e, candan yaklaşıyorlar iş hayatına. Bu da onların aslında en büyük başarısı. Dolayısıyla buradaki enerji de onların, e, başarılı olmasında çok önemli rol oynayacak. E, güzel sonuçlar elde edecekler bu sene.
Evet, süper diyelim. Aşk hayatlarına gelelim. Şimdi aşk hayatlarını öncelikle Mars Retrosu'nun bitişiyle <laughs> bir başlangıç yapıyoruz. on iki Ocak'ta İkizler'de Mars Retrosu bitiyor aşk ve e, flört evinizde. E, bu eski sevgililer, dönüşler belki orada artık sonlanabilir ya da bir sonuca bağlanabilir. Hani eski sevgililer döndüyse ya da işte ilişkiyle ilgili orada e, bazı düşünceler, bazı sorgulamalar artık netleşiyormuş gibi gözüküyor.
Sonra Venüs İkizler'e geçiyor on bir Nisan'la yedi Mayıs arası. Venüs İkizler'de o tabii orada bir keyif verecek. Orada e, keyifli birliktelikler, daha çok zaman geçirebileceğiniz, hatta uzaklarda, farklı kültürlerde insanlardan hoşlanabileceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Güzel bir dönem diyelim. Sonra Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. beş Haziran'la dokuz Ekim arası. Şimdi Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Sizin partner eviniz, karşı evinizde, yani ilişki evinizde. Evlilik evi bir yandan da. Şimdi bununla ilgili burada e, tabii ki bereket ve böyle hani aura artışı sağlar. Güzel, e, uyumlu insanları karşınıza çıkartır diyebiliriz. Fakat yirmi üç Temmuz'la dört Eylül arası e, Venüs retroya geçecek. Bu sene bir retrosu var. Bu retroda aslında bu ilişkiler anlamında bazı sorgulamalar yapılabileceği ve yine eski sevgililer, eski e, kişilerin karşınıza çıkabileceği bir dönem bu Temmuz'la Eylül arası. Sanki orada e, evliliklerle ilgili pürüzlerin çıkabileceği, orada sorgulamaların yapılabileceği bir dönem diyebilirim. Eylül'den sonra daha akışta kalınıp daha bir farkındalıkla ilerleneceği bir dönem. E, ilişkiyle ilgili bir sıkıntı ve sorun varsa o retro döneminde bununla ilgili konuların gündemde olacağı bir dönem. Aslında Venüs orada çözüm üretmenizi bekliyor. E, ve çözümleri de sanki Eylül ile Ekim arası yapacaksınız gibi. Eski sevgililer dönerse de bunun netleşmesi Eylül ile Ekim arası olacakmış gibi gözüküyor. E, genel olarak biraz hem eski enerjiler var, eski e, Mars retrosu ile beraber yani eski insanlar var hayatınızda. Bir yandan da e, ilişkisi olan insanlar için de ilişkilerle ilgili çözümlemelerin olacağı bir e, sene bekliyor onları. Hayırlısı diyelim.
Hayır.
Gelelim para konusuna.
Evet, şimdi yılın başında güzel enerjiler var. Hani para gelecek ama geldiği gibi de sanki gidecekmiş gibi gözüküyor. Hem e, akışta güzel enerjiler var. Özellikle de yirmi yedi Ocak'la yirmi Şubat arasında. Şimdi e, gelen parayı e, bereketlendirmek noktasında sorun yaşayabilirler. Çünkü iyimser bir dönem olacak. Özellikle on beş Şubat Venüs-Neptün kavuşumu var. E, o dönemde çok büyük e, parayla ilgili, finansla ilgili kararlar almamasını öneriyorum. Aldanma, avunma, aldatma, belki dolandırılma.
Evet.
Hani söz konusu olabilir.
Evet.
Dikkat etsinler. Özellikle de mal varlıklarıyla ilgili bir karar vermesinler. Onu da söyleyelim. E, sonrasında Satürn balığa giriyor yedi Mart'ta. Şimdi önce Satürn kovayı yaşadılar, hayatlarını inşa ettiler. Şimdi yedi Mart itibariyle önümüzdeki iki buçuk sene boyunca Satürn balık burcunda onların para alanında bir takım sınavlara e, tabi tutacak. E, para alma ya da para kazanma, gelir yaratma konusunda istikrarlı bir şekilde hareket etmelerini, gerekli sorumlulukları almalarını, e, zorluklarla mücadele edip kendi kapasitelerini ortaya koymalarını bekleyecektir sistem bu noktada. yedi Mart'ta hikaye başlıyor. on yedi Haziran'da bir retro süreci olacak. dört Kasım'a kadar devam edecek. Bu dönemde yedi Mart'la on yedi Haziran'da yapmış oldukları eğer bir takım hatalar varsa çözüm yolları araştırmak için bu retro süreci kullanılabilir. dört Kasım'dan sonra da dersler alınmış olarak yola devam edil-, edilebilir.
E, otuz Haziran'da Neptün Retrosu başlıyor. Yılın sonuna kadar devam edecek. Dolayısıyla eğer yıl başında, yılın başından itibaren işte ben şu kadar para kazanırım, şöyle para olur, böyle gelir diyorsa ki otuz Haziran'da bir anda tak diye böyle acı gerçeklerle karşılaşabilir. E, dolayısıyla daha gerçekçi hareket etmesi gerekiyor. Yılın, e, yani iki bin yirmi ikide de benzer durumları yaşadı. Onlardan çok iyi ders çıkartması lazım. E, para kazanma noktasında bereketi var. Çünkü e, sonuç olarak geçtiğimiz dönem bir Jüpiter balık e, efekti yaşadılar onlar iki bin yirmi ikide. Zaten şimdi de Satürn üzerinden geçecek. Neptün retrosuyla beraber geçmişte yapmış olduğu hataları tekrar yapmamaları gerekiyor. Ne olursa olsun onların sekizinci evi Başak, para almak, para kazanmak, yatırım yapmak, tasarruf etmek ya da kendi işlerini kurdularsa orada daha muhasebesel konularda böyle e, hani didik didik etmeleri lazım. Analitik yaklaşmaları lazım. Böyle ay işte gelir ya hallederiz, yaparız değil. E, belki bir muhasebeciyle ciddi ciddi orada hesap kitap yapılması gereken durumlar olabilir. Çünkü Satürn e, sekizinci eve de karşıt yapmaya devam edecek. Yani yatırım tasarruflar konusunda da zorlamaya devam edebilir onları. E, Mars Başak Burcu'na geçecek on Temmuz'la yirmi yedi Ağustos arasında. Demek ki e, şöyle bir durum söz konusu. Yaz dönemlerinde yatırım ve tasarruf yapmak ya da e, pasif kaynaklar, miras olabilir bu konu. Ondan sonra e, ya da işte ikramiyedir, bonustur, primdir gibi sistemler olabilir. Bankadan kredi çekmektir. Bunlarla ilgili çok dikkatli hareket etmesi gereken bir süreç olacak. Ee, az önce söylediğim hani o didik didik etmeleri gereken durum aslında burada kendi e, gücünü gösterecek. Demek ki ondan önceki olaylar çok önemli. Venüs sonra Başak'a geçiyor dokuz Ekim ile sekiz Kasım arasında. E, bu da yapmış oldukları o hesapların, işte muhasebesel işlemlerin, e, didik didik ayıklamanın hikayeyi e, ne kadar doğru bir hareket olduğunu gösterecek. Çünkü ondan sonra dokuz Ekim ile sekiz Ekim, e, sekiz Kasım arasında para akmaya başlayacak.
Bakalım, hayırlısı diyelim. Evet, şimdi e, sağlık alanına geçelim. Sevgili kovaları sağlık ne bekliyor? E, öncelikle Venüs, e, bir kere Satürn kovadan çıkacak, onu <laughs> söyleyelim öncelikle, bir rahatlayacaksınız o konuda. E, Venüs kova ile başlıyoruz e, seneye. E, üç Ocak'la yirmi yedi Ocak arasında orada bir e, şifalanma enerjisi var aslında. E, sıkıntılar, özellikle böyle nefesle ilgili sıkıntılar, solunum yolları ile ilgili sıkıntılar, bunlarla ilgili aslında çözümlerin de geleceği bir dönem. E, Satürn de yedi Mart'ta artık oradan çıkınca hani orada e, kısıtlanmış, kendinizi zorlanmış bir enerji yaratmış Satürn. Artık orada bir oh diyeceğiniz, e, daha özgür hissedeceğiniz bir dönem geliyor. Tabii bu da sağlığınıza da yansıyacak e, Daha özgür hissetmek, daha keyifli olmak sizi bekliyor yedi Mart'tan sonra. Şimdi e, tabii hani her şey böyle güllük gülistanlık gibi olmuyor biraz. Plüto çünkü <laughs> arkasından biraz kovaya geçiş yapacak. Hoş sıfır derecelerinde ilk başta, yani tam böyle bütün e, şey enerjimizi tam olarak anlayabilir, anlayamayız şu an. Hani ilk bir fragman gibi düşünün. E, Plüto orada aslında e, bir dönüşüm yapmaya çalışıyor. E, özellikle kendi sağlıksal durumunuzla ilgili. Yani orada sıkıntıları birazcık ortaya koyabilir. Özellikle yirmi üç Mart e, döneminde bu girecek ve bir Mayıs'la on bir Haziran arası orada bir retro var. O retroda e, sağlıkla ilgili sıkıntılarınızı biraz daha farklı yöntemlerle çözmeyi ve çözmeye gönüllü olmanızı bekliyor. E, daha sonra yeni baştan Oğlak'a geçecek e, on bir Haziran sonrası. Yani bu süreç çok değerli bir süreç bence, bir Mayıs'la on bir Haziran. E, orada biraz sorgulatabilir. Hani neden bu gibi sorunlar yaşattığı, yaşadığınızı. Bek-, dönüşüm bekliyor orada aslında sizden. Bakış açısı değişimi de bekliyor. E, o yüzden hani Plüton'un bu yirmi üç Mart'taki geçişi özellikle sizi e, kendinizle ilgili, sağlığınızla ilgili, kendinizi kısıtladığınız noktalarda bir dönüşüm e, getirecek ve sağlık sıkıntılarınızla ilgili de yeni çözümler getirecek diyebiliriz. Sonra Mars Yengeç'e geçiyor. yirmi beş Mart'la yirmi Mayıs arası. Ee, bu sefer de bu yengeçle ilgili sıkıntılar, biraz daha işte bağırsaklar, mide gibi sıkıntılar, bunlarla ilgili aslında bazı konular gündemde olabilir. Mars orayı biraz tetikleyebilir. Bağışıklık sistemlerinize de dikkat etmenize, biraz yengeç hassas bir nokta orası çünkü böyle hani psikolojik sorunlar da getirebiliyor o hassasiyetten. İş, işi çok böyle ev gibi gördüğünüz için e, belki onunla ilgili işte özellikle bir tetiklenmeler yaşayabilirsiniz ama arkasından hemen Venüs yengeçe geçecek yedi Mayıs'la beş Haziran arası. O zaman biraz daha böyle şifasıyla gelecek olaylar. Ee, eğer bir sıkıntınız varsa bu sıkıntıların da çözümü e, yanında geliyor diyebilirim. Yeter ki siz e, çözüme gönüllü olun yani. Plüto da orada onu anlatmaya çalışıyor sizlere. Evet. Bu senenin enerjisi bu şekilde. Umarım güzel bir sene olur sizin için.
Evet, yeni başlangıçlar yapacaklar.
Aynen.
Ee, bakış açıları değişecek. Şimdiden sağlıklı, mutlu bir sene diliyoruz onlara.
Aynen. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.